Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Sizler için 11. sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı dersi 2. dönem 1. yazılı yoklama sorularını hazırladım. Sorularımızın cevapları açıklama kısmında mevcuttur. Sorularımızı önce kendiniz çözdükten sonra benimle birlikte kontrol ederseniz sizler için çok daha faydalı olacaktır. Birinci soru bize Türk Edebiyatı'ndaki ilk makalenin yazarını ve nerede yayımlandığını soruyor. Hepinizin bildiği gibi arkadaşlar, Tanzimat Edebiyatı 1860 yılında Şinasi ile Agah Efendi'nin birlikte çıkardığı Tercüman-ı Ahval gazetesi ile birlikte başlar. Bu gazetenin ilk sayısında da bir ön söz yayınlanmıştır. Ön sözün adı Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi. Sevgili arkadaşlar, bu edebiyatımızdaki ilk makale sayılıyor. Şinasi yazmıştır. İkinci soru makale türüyle ilgili aşağıdaki cümlelerde yer alan boşlukları uygun ve doğru ifadelerle doldurunuz diyor. Makalelerde dil göndergesel işlevde kullanılır arkadaşlar. Göndergesel işlev dilin bilgi verme amacıyla kullanıldığı metinlerde karşımıza çıkıyor. Makalelerde öne sürülen düşünceler açıklama ve tartışma gibi anlatım biçimleriyle ortaya konur. Makalede savunulan düşünce kanıtlanmaya çalışılır arkadaşlar. Makalenin en önemli özelliği budur. Makalede ele alınan düşünce, savunulan düşünce kanıtlanmaya çalışılır. Ve makaleler öğretici metinlerdendir arkadaşlar. Biliyorsunuz metinleri biz ikiye ayırıyorduk. Birincisi edebi metinler, ikincisi öğretici metinler. Öğretici metinleri de tekrar ayırıyoruz arkadaşlar. Makaleler gazete ve dergi çevresinde gelişen öğretici metinlerden bir türdü. Üçüncü soru bize verilen bilgilerin sohbete mi yoksa fıkraya mı ait olduğunu soruyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, hem bu türleri de bir daha hatırlamış oluruz sınavdan önce. Yazar karşısında biri varmış gibi sorular sorar, sorduğu sorulara kendisi cevap verir. Hangi türdeydi bu? Sohbetteydi. Diğer adı neydi? Söyleşi. Güncel bir konudan yola çıkılır arkadaşlar. Gazete yazılarıdır bunlar, fıkralardır. Yani diğer adı da köşe yazısı. Diğer adı köşe yazısıdır. Cevabı da vermiş oldum. Fıkra. Her konuda yazılabilir arkadaşlar. Bu sohbettir. Fıkralar güncel konularda yazılır. Şevket Rado'nun Eşref Saati bu türde yazılmıştır. Arkadaşlar en önemli ve meşhur sohbet türünü burada sizler için aldım. O da Şevket Rado'nun Eşref Saati. Bu bir sohbet örneği. Dördüncü soru Yaban romanından geliyor arkadaşlar. Onlar gibi olmak, onlar gibi giyinmek, onlar gibi oturup kalkmak, onların diliyle konuşmak. Haydi bunların hepsini yapayım. Fakat onlar gibi nasıl düşünebilirim? Nasıl onlar gibi hissedebilirim?
A şıkkına bakıyoruz. Kahramanın onlar dediği kimdir? Bildiğimiz gibi kahramanımız Ahmet Celal bir Anadolu köyüne gidiyordu. Emir Eri Mustafa'nın köyüne ve orada köylülerle bir türlü kaynaşamıyordu. Kahramanın onlar dediği arkadaşlar Türk köylüsü, o köydeki köylüler. Bu romandaki temel çatışma nedir? Bakın dikkat ederseniz ne diyor? Nasıl onlar gibi düşünebilirim? Nasıl onlar gibi hissedebilirim? Bu romandaki temel çatışma köylü aydın çatışması. Evet, 5. soru da aynı bu metinden geliyor, yaban metninden. Diyor ki yukarıdaki metinde hangi bakış açısı kullanılmıştır? Fark ettiyseniz onlar gibi nasıl düşünebilirim, onlar gibi nasıl hissedebilirim diye soruyordu. O zaman bu kahraman anlatıcı bakış açısı kullanılmış. Anlatıcı birinci tekil kişi. Ve yazar diyor hangi anlatım tekniğini kullanmıştır? Arkadaşlar metinde eğer birinci tekil anlatıcı kullanılmışsa ve kahraman da kendi kendine konuşuyorsa biz buna iç konuşma tekniği yani monolog diyoruz. Evet, 6. soru ders kitabımızdaki romanlardan yola çıkılarak sorulmuş. Tanpınar'ın yazdığı Huzur romanı modernizm akımına uygun olarak yazılmıştır. Huzur romanı deyince Tanpınar aklınıza gelecek. Tanpınar aklınıza gelince de modernizm akımı aklınıza gelecek arkadaşlar. O ikinci madde Tutunamayanlar romanını soruyor. Oğuz Atay'ın yazdığı postmodernizm anlayışına uygun olarak yazılmıştır. Hemen soracaksınız öğretmenim modernizmle postmodernizm akımı arasındaki fark ne? En önemli fark şu arkadaşlar. Modernizm akımında bireyin kendi iç çatışmaları, yalnızlığı, bunalımları anlatılırken postmodernizmde en önemli özellik yazar üst kurmaca yoluyla bu anlatılanların bir kurmaca olduğunu bize açıklar sevgili arkadaşlar ve yazar kişiliğini, kimliğini gizlemez. Yedinci soru arkadaşlar anlatım bozuklukları ile ilgili. Anlatım bozukluklarının sebebini de yazacağız. A. Olayların gerçek yüzü kesinlikle araştırmalar sonucunda ortaya çıkacak gibi. Kesinlikle ve gibi bir arada olmaz arkadaşlar. Birisi tahmin bildiriyor, biri netlik var, olmaz. O yüzden buna biz ne diyoruz? Anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması. B'ye geçiyoruz. Güç ve müşkül zamanlarda üzerine düşeni yapar. Görüyorsunuz arkadaşlar neşeli, şen, güç, müşkül, örnek, misal. Bunlar bir arada kullanılmaz. Buna biz gereksiz sözcük diyoruz. C. Ona yardım etmek istiyorsan elinden geleni ardına koyma. Burada da bir deyim hatası yapılmış arkadaşlar. İyi bir şeyler yapmak istiyorsan yardım etmek iyi bir şeydir. Elinden geleni yap demesi lazım. Deyimin yanlış anlamda kullanılması C şıkkı. D'ye geçiyorum. Ali olayı en ince ayrımına kadar anlattı. Arkadaşlar ayrım fark demek. Ama biz detay anlamındaki kelimeyi arıyoruz. O zaman ne olacak? Ayrıntısına kadar anlattı. Bu da arkadaşlar aynı kökten türeyen kelimelerde genellikle karşımıza çıkıyor. Kelimenin yanlış anlamda kullanılması ya da yanlış kelimenin kullanılması diyoruz. Evet, 8. soru cümlenin ögelerini istiyor bizden. Bakalım. Alışveriş yapmak için dükkana gelen herkese çikolata ikram ediyorlardı. Burada bir birleşik fiilimiz var. Önce yüklemimizi buluyoruz. İkram etmek, ikram ediyorlardı. Yüklem. Kim ikram ediyordu? Onlar, gizli özne, üçüncü çoğul kişi. Ne ikram ediyorlardı? Çikolata, belirtisiz nesne. Yalın halde olduğu için belirtisiz nesne. Kime ikram ediyorlardı? Alışveriş yapmak için dükkana gelen herkese, dolaylı tümleç. Hemen ikinci cümleye bakıyorum. Ben ticari konularda kardeşime çok güveniyorum. Güveniyorum yüklem. Kim güveniyor? Ben, özne. Kime güveniyorum? Kardeşime, birisine güvenmek, dolaylı tümleç. Neyde güveniyorum? Ticari konularda. Bu da dolaylı tümleç ama sorular farklı olduğu için ayrı ayrı dolaylı tümleç alıyoruz. Ve ne kadar güveniyorum? Çok güveniyorum. Azlık çokluk zarfı var zarf tümleci görevinde. Evet, bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. 9. soru noktalama işaretlerini istiyor bizden. Görev ile hak, anneleri özgürlük olan iki kardeş gibidir. Bakın cümle daha bitmemiş. Görev ile hak virgül özneyi ayırmak için kullanıyoruz. İki kardeş gibidir. Cümle küçük harfle devam ettiği için ne yapacağız? Noktalı virgül kullanacağız. Onlar aynı günde doğar, büyür, olgunlaşır ve kaybolurlar. Virgülleri koyuyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Çok kolay. Tekrar yapalım. Görevle hak, anneleri özgürlük olan iki kardeş gibidir. Noktalı virgül. Onlar aynı günde doğar, büyür, olgunlaşır ve kaybolurlar. Evet, son soru arkadaşlar. Romanları vermişiz ve karşılarına yazarlarını istiyoruz. Saatleri Ayarlama Enstitüsü Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanıydı arkadaşlar. Kürk Mantolu Madonna hepinizin bildiği gibi toplumcu gerçekçi Sabahattin Ali'nin romanı. Tehlikeli Oyunlar yine Oğuz Atay'ın romanı. Devlet Ana ders kitabımızda da vardı, Kemal Tahir'in bir romanı ve Yılanların Öcü, köy edebiyatı deyince aklımıza gelen Fakir Baykurt'a ait. Sorularımı hazırlarken Yayın Denizi'nin 11. sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası'ndan yararlandım. Hepinize başarılar diliyorum. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın.